Kur'an öteden beri söylüyorum. Arapça bir metne sahiptir, Rabça bir anlama sahiptir. Kur'an'ın metni Arapçadır, manası Rabçadır. Yani Arapçayı bilen herkes Kur'an'ı anlayamaz. Öyle olsaydı bütün Araplar allame olurdu. Öyle bir şey yok. Kur'an'ın metni Arapçadır, manası Rabçadır. Bu şu demektir. Kur'an'da Arapça kelimeler kullanılıyor olsa da bu kelimelerin çok önemli bir bölümünün içini Cenab-ı Hak ekstra manalarla doldurmuştur. Onun için kelimenin sözlük anlamıyla bu olmaz. Rabça anlam derinliğine vakıf olmak lazım. Kur'an'da ne kadar ve ma edrake ifadeleri varsa onların cevabını Cenab-ı Hak vermiştir. Yani demek istemiştir ki ey peygamber, peygamber olsan da bunu ben sana bildirmediğim sürece sen bunu bilemezsin. Burada vahyin müdahalesi şarttır. Vahiy müdahale etmeden insan idraki bu meseleyi çözemez. Senin bileceğin şeyler değil bunlar. Ben bildirirsem bilirsin demeye getiriyor. Ve ma edrakeler. Her nerede ve ma edrake demişse peşinden onun açıklamasını yapmıştır Allahu Teala. Mesela ve ma edrake mel akabe. Beled suresinde geçer. Felaktahamel akabe. İnsanoğlu, nankör insan o sarp yokuşa tırmanmadı. Ve ma edrake mel akabe. Sen bu akabenin ne olduğunu nereden bileceksin? Akabeyi biliyor ama. Yokuş, tümsek, tepecik demek. Bunu herkes biliyor. Ama Cenab-ı Hak bu senin bildiğin gibi değil diyor. Bunun başka bir manası var. Neymiş? Fekkü rakabetin, bir köleyi hürriyetine kavuşturmaktır. Akabe köleyi hürriyetine kavuşturmaktır. Hatta İbn Abbas'a buradan rahmet okuyalım. İbn Abbas diyor ki fekkü rakabe köleyi hürriyetine kavuşturmak manasına gelir, eyvallah. Ama fekkü rakabe aslında kişinin kendi boynunu mahşerde cehennemden kurtarması demek. İbn Abbas'a hayran olunmaz mı? Bu ne muhteşem zekaymış. Allah makamını cennet etsin. Evet, benim hocalarımdan biridir İbn Abbas'ın adını gördüm mü dururum. Burada bir sıra dışı bir şey var. Tabi Peygamberimiz ona dua etmiş. Allahümme fakkihhu fi'd-din ve allimhu et-tevile. Bana da etseydi ben de yapardım onu. Yani ona öyle dua, özel dua etmiş. Ey Rabbim, onu dinde anlayış sahibi kıl ve olayların arka planını ona öğret diye özel duası var. Müstecap bir dua onun ağzından böyle harika tefsirlere dönüşmüştür.
Fekkü rakabe. Boynunu ateşten korumaktır demiş. Bak akabeye farklı bir mana vermiş. Rabça bir mana yüklemiş. Ve ma edrake ma sakar. Sakar yakıcı ateş demektir. Ama diyor ki sen bu sakarın ne olduğunu nereden bileceksin? La tubqi ve la tedar. Levvahatun lil beşer aleyha tis'ate aşer. Müddessir suresindeki sakar cehenneminin ne olduğunu Cenab-ı Hak kendisi açıklıyor. İşte nerede ve ma edrake varsa onların cevabını Rabbimiz vermiştir. Hepsini. Ama üç tane ve ma yudrike ifadesi vardır. Bunların cevabını vermemiştir. Ve ma yudrike, sana kavratabilecek olan nedir ki? Lealle saate tekûnu kariba. O son saat belki çok yakındır. Ve ma yudrike lealle saate karib. Hem sana kim idrak ettirebilir ki o son saat belki yakındır. Bu son saatle alakalıdır iki tanesi. Yani Ahzab altmış üç ve Şura on yedinci ayetteki ve ma yudrikelerin ikisi de son saatle alakalıdır. Allah son saatin bilgisini kimseye vermemiştir. Peygamber dahil hiç kimse bilmiyor. Son saatin anını, zamanını kimseye bildirmemiştir. O üçüncü kullanım, Abese'deki kullanım ve ma yudrike leallehu yezzekke ayetinde hem sen nereden bileceksin? Belki o ama sahabi e, öğüt alacak. Gerçeği hatırlayacak. Bu da gayb konusudur. Ve ma yudrike ile sorduğu soruların cevabını kimseye bildirmemiştir. Ama ve ma edrake ile sorduğu soruların cevabını bizatihi kendisi vermiştir. Böyle bir teknik ifadesi var. Şimdi düşünün, Tarık suresi var. Ve semai ve tarık ve ma edrake met tarık en necmus sakib. Biz akşam bir ders yapıyoruz şeyde. Kaldığımız yerde. Var mı oradan kimse burada? Ha, bu arkadaş bir kişi. Bunun bir kişi var ya. Bir de bir tefsir dersi daha başlattık biz böyle kaldığımız yerde. Bir böyle dar bir grupla akşam Tarık suresine başladık. Güya bitirecektik. Her zamanki gibi bitmedi. on ayet okuduk. Gece bittik, bıraktık. Orada biraz anlattım. Ve ma edrake met tarık ve semai ve tarık. Semaya ve Tarık'a yemin olsun. Ve ma edrake met tarık. Tarık'ın ne olduğunu sen nereden bileceksin? Tarık'ın ne olduğunu herkes biliyor. Tarık yıldız demek. Gece ansızın ışığıyla gelen ışık kaynağı yıldız. Ve ma edrake met tarık. Bu Tarık'ın ne olduğunu sana ne idrak ettirmiş olabilir ki diyor. Sonra açıklıyor. En necmus sakib. Karanlığı delip geçen yıldız. E ama onu biliyorduk zaten. Yani orada sıra dışı bir mana yok.
Oradaki en necmü sakıbe normal yıldız manası verirsen bildiğin manadır. Ama oradaki en necmü sakıb cehalet karanlıklarını delip geçen vahyin aydınlığı manasını verirsen işte sıra dışı bir anlam devreye girer. Zaten bu anlam zorunludur. Çünkü surenin on üçüncü ayetindeki hu zamiri o en necm kelimesine vahiy manası vermemizi zorunlu kılmaktadır. Öyle üçüncü ayettekine vahiy demeden on üçüncü ayetteki zamire o Kur'an manasını vermek çok isabetli bir bakış değildir. Bu ve ma edrakeler böyle harika bir Kur'an estetiğidir. Muhatabı sarsan ve ilahi bilgilendirmelerle insanların zihninin inşa olacağını onlara öğreten harikulade bir Kur'an üslubudur. Ve ma edrakeler ve onun beraberinde ve ma yudrike cümleleri.